İslam'ın ilk şartını soruyoruz.
He?
İslam'ın ilk şartı.
Müslüman olmak.
Nasıl Müslüman oluyoruz?
Kalu beleden beri kalu denildikten sonra Müslüman olmak. İslam'ın ilk şartı o.
Evet ama belirli şartları var ya.
Allah'a inanmak. Allah'a, peygambere inanmak. İlk şart o.
Evet, bu imanın şartı ama.
Ya İslam'ın da imanın da şartı o. İlk şart o. Müslüman olmak yani.
Merhabalar. İslam'ın ilk şartı nedir?
Vallahi bilmiyorum, şimdi yorum yapmayacağım.
Allah'a inanmak.
O imanın şartı oluyor.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İslam'ın şartı 5.
İlk hangisidir?
1. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Başka?
4 oldu. 4 oldu.
Oruç tutmak, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek. Son bir tanesi. Onu vallahi hatırlayamadım ya, özür dilerim.
5.
İlki hangisidir?
Allah'a inanmak.
Az önce biliyordum ama şu an unuttum.
Besmele çekmek.
İslam'ın ilk şartını soruyoruz.
İslam'ın ilk şartı kelime-i şehadet getirmek.
Namaz kılmak.
Siz?
Oruç tutmak. Hacca gitmek.
Kelime-i şehadet getirmek.
<laughs> Şimdi abla bir imanın şartları var, bir de İslam'ın şartları.
İslam mı?
Tamam işte birini söyleyince öbürleri tıkır tıkır geliyor bende.
Namaz, abdest, vicdan azabı mesela, acıma hissi. İslam dediğin bunlar olur. Beş vakit namaz, ondan sonra Kur'an okumak, garibana el atmak, kibirli olmamak. En önemlisi o. İnsan ırk şeyi ayırmamak lazım. Çingene de olsa, Yahudi de olsa hepsi de Allah'ın kulu. Ama kimine dinini ters vermiş, kimine düzgün vermiş.
İslam'ın şartı 5.
İlki hangisidir?
Namaz kılmak.
Namaz kılmak.
İslam'ın ilk şartı namaz kılmak.
İslam'ın ilk şartı namaz kılmak, Allah'a inanmak, hacca gitmek.
Namaz.
Oku hani şey olarak.
İslam'ın şartı hani ne yaparsak?
Kelime-i şehadet getirmek.
İslam'ın ilk şartını soruyoruz.
Kelime-i şehadet getirmek.
Kelime-i şehadet getirmek. Sen ikinciyi söyle. Ben de üçüncüyü söyleyeceğim.
Kitaplara inanmak, meleklere inanmak.
Yok artık.
İslam'ın ilk şartı kelime şehadet getirmek.
İslam'ın ilk şartı nedir? İslam'ın ilk şartı.
Güzel soru.
Güzel soru. En güzel soru. En yanlış kişiler.
Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek.
İslam'ın ilk şartı mı? Zekat vermek.